Galatasaray'ın rakibi Eintracht Frankfurt'u tanıyalım. Galatasaray Frankfurt deplasmanında Şampiyonlar Ligi serüvenine başlıyor. İki takım bu sezon ilk kez Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında mücadele edecek. otuz iki yıl sonra tekrar karşılaşacaklar. Eintracht Frankfurt ile en son bin dokuz yüz doksan iki yılında karşılaşan Galatasaray bu maçlardan bir sıfırlık galibiyet ve sıfır sıfırlık beraberlikle ayrılmıştı. on sekiz Eylül Perşembe akşamı saat yirmi ikide karşılaşacak bu iki takımın mücadelesi Deutsche Bank Park Stadında oynanacak. Yaz transfer döneminde takımın golcüsü Hugo Ekitike'yi doksan beş milyon euro bedelle Liverpool'a satarak ciddi gelir sağladılar. Bunun yanı sıra adı daha önce ligimizde hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ile anılan Tutan'ın satışından da on beş milyon euroluk gelir elde ettiler. Toplamda yüz yirmi altı milyon euroluk satış bedelini kasasına koymayı bildiler. Son yılların en iyi yönetilen proje takımlarından bir tanesi. Peki gidenlerin yerlerini kimle doldurdular? Kimleri transfer ettiler? Mainz'dan Jonathan Burkardt ve Freiburg'dan Ritsudoan gibi iki önemli yıldız oyuncuyu kadrosuna katan Frankfurt bu iki oyuncu için toplamda kırk iki milyon euro bonservis bedeli ödedi. Toplam transfer harcaması elli yedi milyon euro olan bu takım yaz transfer döneminde yetmiş milyon euroluk kar elde etmiş oldu. Transfermarkt verilerine göre kadro değeri üç yüz yirmi beş milyon euro olan Frankfurt, Bundesliga'nın en değerli beşinci takımı konumunda. kırk milyon euroluk piyasa değeriyle Hugo Larsson takımın en değerli oyuncusu. Ülkemize ve Galatasaray'a pek de yabancı olmayan Michy Batshuayi ile milli futbolcumuz Canuzun rakibin önemli oyuncularından birer tanesi. Takımın teknik direktörlüğünü Dino Toppmöller yapmakta. Bundesliga'da şu zamana kadar üç maç oynayan Frankfurt iki galibiyet ve bir mağlubiyetle ligde beşinci sırada yer alıyor. Son oynadığı Leverkusen karşılaşmasını kaybeden Frankfurt bu mücadelede yeni transfer Rasmus Kristensen'in de sakatlığa kurban verdi. Oynanan bu üç karşılaşmada takımın gol yükünü üç gol iki asistle Canuzun ve yeni transfer Ritsudoan çekti. Peki sizce Eintracht Frankfurt ile karşılaşacak olan temsilcimiz Galatasaray rakibini mağlup eder mi? Karşılaşmanın skoru ne olur? Yorumlarda belirtiniz.